Evet, yeni <laughs> videoya hoş geldiniz. Şimdi uzun bir, e, burayı biraz kısa keseceğim, hızlıca anlatacağım. Uzun bir zamandan sonra e, bir multiplayer seri başlıyorum kanalda. E, umarım güzel bir seri olur. E, birazdan arkadaşları falan göreceksiniz zaten kimler var kimler yok. E, Deepcraft'tan sonra Noobcraft ve ondan sonra da artık Los, LoseCraft, LoseCraft artık nasıl söyleniyorsa. Oradan devam edeceğiz. E, umarım güzel bir seri olur. Multiplayer, eğlenceli e, bir seri olur. Çoğu kişi yeni zaten, ilk defa göreceğiniz ve daha önce de kanalımda gördüğünüz insanlar da var. E, tamam, o zaman birlikte e, server'a başladığımız anlarla başlayıp e, ilk bölümde gelişmemizi birazcık izleyin. Daha sonra tekrardan görüşürüz. Evet, yeni yılda yeni bir seriyle artık güzel bir maceraya başlıyoruz. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim ve e, söylemek istediklerinizi de yorumlara yazabilirsiniz.
Ee, bugün zaten aralarından tanıyacağınız insanlar da var. Yeni olan insanlar da var. Arkadaşlar hepiniz yeni bir seriye hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buradan topu
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
topu buradan burada ben sallayayım Murat'cığım. Söz sende.
O zaman şöyle devam edelim. Güzel bir Minecraft Survival Multiplayer e, serisiyle buluşuyoruz. Uzun bir aradan sonra ben. E, ve tabi aslında insanları daha çok tanısaydım daha rahat konuşabilirdim şu anda. E, bazılarıyla henüz çok fazla şey yapamadım, tanışamadım. Şeyden başlayalım. Server'ın içinde ekstra olan şeyler, kurallar gibi. Kısaca onlardan geçersek sonra muhabbet sohbette yavaştan survival'a başlayalım bence.
Aynen, mantıklı bir şey söyledin. Çok güzel söyledin. O zaman ilk önce bir data pack'lerimizden başladım. O data pack'leri de bize Hasan aktarsın hemen. Ee, Hasan daha hakim çünkü data pack'lere.
Ee, Sunucumuzda toplam on üç tane eklenti var. Vein Miner, Timber, kafa paketleri ve takas gibi. Tabii bloklarımız da var. Bunlar bir tık daha oyuna, nasıl diyeyim, eğlenceye roleplay katmak için eklediğimiz eklentiler. Herhangi bir ekstra faydaları bize kesinlikle yoktur. Bunu da vereyim yani dipnot olarak.
Hani vanilyayı bozmayacak şekilde, vanilyamızı bozmayacak şekilde böyle biraz daha böyle dekoratif olsun, işte eğlence odaklı olsun dediği gibi o şekilde bir e, data pack'lerimiz var.
Böyle.
Ayrıca yine şöyle bir ufak mantığımız var. Yine hatırlayanlarınız olursa tabii örneklendirmek gerekirse telif atmazsınız değil mi Murat bize buradan?
Yok, atmayayım.
<laughs> Noobcraft'ta hatırlayanlarınız birçoğunuz zaten Noobcraft'ta hatırlayanlarınız vardır. Orada yine böyle o şekilde mantıklarımız olacak. İlk bir yerleşme e, yerleşke yerimiz olacak. Sonra market sistemimiz olacak. Yine böyle birbirimizde e, yine bir market kurup eşyalar vesaireler satabileceğimiz bir şey olacak. Hatta bak şu anda şeyde gördüğünüz e, data packlerinden bir tanesini de görmüş oldunuz sevgili dostlar. E o zaman Başka diyecek bir şey yoksa yavaş yavaş gidelim mi?
O zaman hayırlı uğurlu olsun yeni sene.
Aynen başlayalım.
Kur kurbanlık koyun satılır falan.
Burada, burada demir varmış.
<chuckles>
Şunu alalım hemen.
Abi dur.
Al al al, çök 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 çök. Bu arada bu arada arkadaşlar video çeken arkadaşlarımız açıklama kısmında kanallarını bulabilirsiniz.
Çökesim
E, ekibin video çeken taraftakiler kişilerin konuşabilseydim bir de güzel olacaktı.
Konuş artık.
Konuş artık. <laughs> Şöyle hemen hızlıca şuradan.
Arkadaşlar aynı şekilde e, ben de bütün ekibin YouTube kanallarını koyacağım açıklama kısmına.
E arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl geçti? Yeni yıl nasıl geçti? Yeni yılda planlarınız vesaireleriniz var mı? Bunlar da bir dipnot olarak sizlere sorayım.
E,
Eklemek isterseniz vesaire vesaire.
abi güzel.
Va inşallah böyle uzun güzel bir serimiz olur da
Aynen.
e, sezon sezon belki tek sezon da gidebilir, belli olmaz da.
Yani artık.
Bir iki bin yirmi yediye kadar bakalım devam edebilecek miyiz?
Bize kalmış bir şey o abi.
<laughs>
İlk hedefimiz seri iki bin yirmi yediye kadar devam ettirmek. O gelin gölün etrafına böyle ortak şey, tam orta yer olur.
Aynen.
Mahallenin ortası gibi.
Hı hı.
Oradan evlere doğru yol ayırırız. Aha biri öldü Creeper'a dibimde.
Aa, o
Ben de ilk başta öyle bir şey
Allah'ım, Allah'ım.
olabilir.
söylemiştim ama.
Korktuğum başıma, korktuğum başıma geldi ya.
Olur olur.
Biz nereden gitmiştik?
Altta X P'nin X P barın orada şey var ya, oradan bakarak gel ya.
A, X, aynen.
Bana doğru gelebilirsin. Burada öldün galiba.
Kesin. Ha, güzel.
Hı.
Zeka be.
Ben de var ya.
Ahmet abi sen oraya mı kurulacaksın?
Kimse buraya
Yok.
Bizim şeye.
kimse buraya cobblestone koymadıysa spawner'ı buldum. Bakacağım.
Ne, nerede?
Hem de iskelet sesleri geliyor.
Ben bir de.
Aynen.
Aha ha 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 ha.
Hadi bakayım.
Aha, daha ilk bölümden X P farmı bulundu.
Baba sonra diyorlar ki bu nedir, hile yapıyor falan.
Güzel. <laughs>
<laughs>
De- demir var mı ya? Bir tane şey yapalım. Maden ocağı da hızlı pişsin madenler.
Evet, burada bayağı bakır var.
E, iki tane var bende. Şey attım.
Eee, Emre abi sen misin soran?
Chest attım iki tanesini.
Evet.
Al abi.
Şuradan biraz bir meşale yapayım şöyle.
Orayı sen yaptın. Hasan biz buraya vuralım Hasan.
Al abi.
Neredesin?
Heh.
Hasan. Biz,
Abi bak sen şuraya, <laughs> ben buraya.
biz, biz buraya vurulalım bak. Bura. Sen nereye gidiyorsun?
Abi bak birimiz buraya, birimiz şuraya hemen, değil mi?
Oo, çok güzel çok güzel.
Hasan bana doğru gel hele.
Abi ben...
Bak gör.
Hı.
Hemen ben şuradan
Nasıl gözlemişim.
Neredesin abi?
Ha, soluna doğru gel arkana.
buradan giriş yaptım ben.
Arka sol.
Tamam burası benim şöyle.
Bak beni görüyor musun? Bak zıplıyorum.
Tamamdır.
Dur ne tarafa yapsam ki?
Evet, tamam. Tamam.
Abi,
Şöyle güzel olur ya büyük ihtimal.
üç tane daha demir lazım ama olan var mıdır?
Dur Hasan abi.
O tam ortadaki kim odunları koyan?
Tane getiririm Hasan.
O zaman ben şuradan bir madene dalayım. Açık yerden. O köy
Hasan abi seti bir verseydim benim.
neredesin gel. Ah, atayım.
<laughs> Geliyorum abi. Sen şu musun?
Gel gel.
Tamam.
Yok o ileride bak. Hopluyor zıplıyor bak ileride. Kiraz ağacı diktim buraya. Kiraz ağacı lazım olursa büyürse bilgiler.
Ağaç çeşitlerini de gene ortak alana koyun birer fidan da iyi olur.
Ha, öyle yaptım şey atmışım.
Ben koyu meşe falan getiriyorum. Ladin getiriyorum. Ee, başka bir ağaç yok herhalde bildiğim kadarıyla, hani böyle çok yapılarda kullanılan genel olarak.
Akasya kullanacak.
Akmeşe geldi. Akmeşe geldi.
Akasya.
Jungle var.
Ak
Ya odun çok da.
Bende, bende bir tane şey var. Zombiden düştü patates. Şunu ekiyorum. Ortak yere.
He, buraya buraya gel. Şeye bıraktım ben. Zaten orada kırk beş tane de varmış.
Az yakınız Zeki abi koyu meşeyi ben de buldum.
Abi sopa var mı? Mehmet abi.
Şey nasıl yapılıyordu ya?
Şuraya.
Dur bakayım.
Ha?
Abi şurada.
Ek ya oraya.
Zaten yakındık Hasan.
Asılı tabela.
Ben biraz uzaklaştım da.
Nasıl yapılıyordu biliyor musun?
Zincirle.
Zincirle olması lazım o.
Aa, o kadar demir.
Ben şöyle koyu meşe toplayacağım abi
Zincirle
O kadar demir harcayamam şu
bayağı.
norm, norm, normal şey tabela bir de zincir kullanıyorlar herhalde ya.
an.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da yok şey mi?
Soyulmuş kütüktü galiba.
Kütük soyulmuş kütükle zincirle beraberdi herhalde.
Ne abi?
Zincirli tabelayı mı diyorsunuz abi?
Aha.
Hmm.
O evet, dediğin gibi senin tarif ettiğin şekilde ya. Ya soyulmuş kütük ya normal. Bir de zincir. Zincir her türlü lazım.
Aynen. X P barın olduğu yerde.
Geliyorum abi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Seni bulacağım. Aa oğlum. Allah öleceğim yine öleceğim.
Ben buradayım ya. Buyur gel.
Buyur gel.
Aa öldüm ben. Hasan benim ekipmanlara alabildiğini al artık, yapacak bir şey yok.
Lava mı düştün abi?
Var mı kemik üstünde?
He?
Dedim altı tane ha, sandıkta.
Ha, değil mi?
Lava mı düştün?
Hı hı, sandıkta.
Lava, lavın bir tık kenarı, lavda yandım. Yüksekten düştüm sonra.
Okey, burası hazır galiba.
Sen alabildiğini al.
Aynen.
Tamam.
Nice.
Şeyse kazarız ya buradan.
Bana verirsin.
Baba yakınmış bayağı ha bu arada.
Hmm, bayağı yakınmış ya. Ben daha aşağıda diye düşünüyordum da değilmiş.
Oo Zeki abi.
Şimdi burayı altı blok mu yedi blok mu ineceğiz ya.
Hı.
Çok ineceğiz ya.
Aldın mı?
Tamam inelim.
Sen rahat ol ya.
Kolay ya. Kürsüyü kaldır kaldır koy.
Şimdi orası oda olsa asansörle indiğimiz kısım.
Tamam.
Şuraya doğru aksınlar. Oradan bu tarafa doğru aksınlar.
Şuradan bir yerden yukarı çıkarttırırız ya. Bir tane daha ineceğiz.
Hadi ruhumu da yok abi, onu alayım geleyim.
Zeki abi ben yukarı doğru kazıyorum. Risk atmak istemiyorum şu an.
Nasıl?
Hani diyorum ya yukarı doğru kaz da
Tam
Ruhumu da sandığa bıraktıydım diyorum.
risk atmıyorum abi.
şey olmasın şimdi. Bir de sen ölürsün komple gider.
Bulamadık ya.
Seninki de benim bile sıfırlanmayak.
Şu suyu bir sınırsız yapayım iki saniye de.
İnşallah lavın altından kazmıyordur.
Aha.
Bizim
Ruh kumunu şöyle bakayım bir. Aynen en sona koy.
Attım. Attım.
Tamam.
Attım attım sen de.
çıkarken şey falan buluyorum. Demir falan.
Okey. Şu an hazır gibi bakayım.
Bana hazır.
Gördüm Hasan suya çıkıyor.
Yukarı çıkacağım.
Haberin olsun.
Ha.
Yukarı çıkartacaksın ya.
Abi kara ne tarafta kalıyor?
Şu
Şu şeyi kırayım ben merdiveni.
sen, sen oradan odaya çıksana yukarıya.
Dümdüz kaz oğlum direktman. Zaten direkt üzerine şu an
Tamam.
Tam olduğum yere doğru kaz.
biraz daha kum ne çakıllar düşecek.
Aa gerçi biz bayağı yukarı çıkacağız değil mi?
Sen en az yirmi dört blok çıkarmayacaksın zaten oğlum.
Abi senin kazmayı kullanacağım. Kazmam kırıldı çünkü.
yirmi dörtten çok çıkaracağız.
Kullan kullan.
Şimdi nereden gelecekler?
Nereden indireceksin ki?
Bir saniye.
Popülasyon hızlı bir şekilde artıyor ineklerin. Aa dur dur dur. Hepsini kullanmayın bunları çiftleştirmek için. İki tane kalsın.
Ne o ya? Çiftleştir ya, komple çıkar oradan bir daha.
Şey, koyunları getireceğim ya şimdi.
Hmm.
Benim eşek ne yapıyor burada?
Karşıda da var ya şey.
Hüsamet.
Sekin'in orada da var şey.
Yok Hüsamet. Ne abi? Koyun mu?
Yok yok şey. Buğday buğday.
Ha doğru, Zeki abinin orada da vardı.
Hmm. Ben ektim ya ka ka- e, şey kabağı millet toplasın diye. Tam onun orada.
Hepsi büyümüş, ben bunları alıyorum o zaman abi, tekrar ekerim.
Hı. Ha, olur oraya.
Hı. Ek tek. Ek kullan.
Ekmek yapacağım, ekmek.
İyi ekmekler için yemmi.
Ekme ekmeğine ye ekmeğine.
Ne yaptın?
Bak abi.
Kemikleri atsana.
Geldim. Burada nasıl şey olmuş öyle.
Emre abi biz koyunları getirek mi müsaitsen?
Ben bir tanesini getirdim.
Lag
Tamam ben de hemen.
Getiriyorum.
var ha sanki.
Evet ufak bir
beş.
lagıcık var. Arkada da niye böyle birikmiş ya bunlar?
Zeka buraya bırakıyorum tohumları.
Ya şey benim değil oğlum. Oraya bir tane sandık yap. Lazım olan kişi kullanır.
Tam tarlanın arkasındaki sandığa koydum zaten abi.
Ha. İyi, ben yemek topluyorum şimdi. Birazdan bir sağlam bir şekilde maden ineceğim.
Koyayım da.
Yine. Bu sefer abartmayacağım Muhammed abi. Yemin ederim böyle abartıyorum, biraz daha toplayayım. Aa, tatlı geliyor böyle. Sonra <laughs>
Tık aşağı düşüyorsun abi. <chuckles>
Evet.
Sonra evet.
Jungle biyomu varmış bizim burada.
Yakın ya. Jingle.
Hı, hemen yakın. Çakal Parti. Ha.
Çalıştım hadi. Çalıştırdım hadi, dikkat et.
Tamam. Şey yapıyordum ya.
Tamam. Oradan görebilirler gerçi seni de. Ayarlıyorum şimdi. Eyvah, direkt görüyorlar. Bir tane yükselteceğiz galiba.
Direkt ölüyorlar. Bir tane yükseltmek gerekiyor.
Ha, evet. Trapdoor koydum direkt yetti ya. Çok iyi. Evet. Arkadaşlar böyle. Ee, şu an önümde bayağı bir e, yapı mapı var burada. E, burası iskelet farmı zaten. Yapılışını biraz az da olsa görmüşsünüzdür. Ee, ilk bölümde bu kadar geliştik. Şimdi bir sonraki bölümde artık evimizi falan yaparız. İlk yerleşim yerindeki evimizi falan yaparız. Oo, ne güzel çalışıyor lan. İskelet e, spawnlarını da gayet güzel, şanslı bulduk. Buradaki çöpleri de atmamışlar. Bak. Hiç olmadı bu. <laughs> Kemikleri çalalım. Gerisini atalım. Oha. Patike var burada. Ee, serverda şu an bayağı bir yoğunluk var. Şöyle şunları bir atayım. Burası temizlensin. Serisinden. Bunları da atalım. Hop şöyle. Şunları da at. Güzel. Tamam. İlk bölümün sonuna geldik. Dediğim gibi umarım güzel bir seri olur. Ee, ikinci bölümde görüşürüz. Beğeninizi ve yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.